Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum ki buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için. Kendimi takdim edeyim. Bendeniz Aziz Sancak, spor yazarıyım. Bugüne kadar 1000'e yakın maç yazısı kaleme alarak galibiyetlerde taraftarın mutluluğuna, mağlubiyetlerde hüznüne ortak olan kişilerden bir tanesiyim. Bir nevi Trabzonspor'un yol arkadaşıyım da diyebiliriz. Bizler talihsiz bir kuşağın nesilleriyiz. Babaları olan yetim çocuklar olarak büyüdük biz. Benim babam İstanbul'da, akranım komşu çocuğunun babası Almanya'da, bir başka arkadaşımın babası Fransa'da, bir diğeri Samsun'da gurbetteydi. Çocukluk yıllarımız Kıbrıs çıkarması, ardından yaşanan Amerikan ambargosu, 80 ihtilali derken türlü zorluklar içerisinde geçti. Dolayısıyla bu mali zorluklar babalarımızın rızkını aramak için gurbete gitmelerinin nedeni oldu. Bu sebeple biz babalarımız olmadan büyümek zorunda kaldık. Karadeniz gibi zor bir coğrafyada yaşıyorsanız, babanızın olmadığı bir coğrafyada, babanızın olmadığı bir zaman diliminde annenizle de yeterli zamanı geçiremiyorsunuz. İşte sabah daha gün ağarmadan anneniz ahıra gidiyor, hayvanların işlerini hallediyor. Tarlaya, bağ bahçeye iniyor. Siz uyandığınızda evde kimseyi görme şansınız yok. Okula gidiyorsunuz, geldiğinizde anneniz tarlayı bitirmiş, öğlen yemeği niyetine birkaç bir parça bir şey atıştırmışsa mezranın yolunu tutuyor. Çayır biçmek için 2-3 saatlik yoldan bahsediyoruz. Siz geldiğinizde yine evde kimseyle karşılaşma şansınız yok. Dolayısıyla o bölgenin, o zaman diliminin iş yükü bir günle sınırlanabilecek bir iş yükü değil. Yayladan şu an itibariyle bir küçük çaplı kamyonetin taşıyamayacağı kadar bir çayır yüküyle gelen anneniz yükü kapının önüne bırakır, ormanın yolunu tutar. Çünkü ormandan hem yakacak odun toplanacaktır hem de hayvanların altına serilmek için yaprak süpürülecektir. O da bir mesai ister. Gün bitmiştir belki ama mesai bitmemiştir. Gelmesiyle beraber tekrar hayvanlarla uğraşması lazımdır. Tekrar ahıra gider, süpürdüğü yaprağı hayvanın altına serer, hayvanları sağar vesaire derken siz çoktan uyumuşsunuzdur ama annenizin mesaisi yine bitmemiştir. Eve geçecektir, sütü kaynatacaktır, yoğurt yapacaktır, tereyağı yapacaktır, mesai uzayacaktır. Yani akşam yattığınızda görme şansınız yok, sabah kalktığınızda görme şansınız yok. Çünkü bu coğrafya, bu mali imkansızlıklar bunları bize yaşattı ve biz bunlarla yoğrularak kendi başımızın çaresine bakmayı, kendi ayaklarımızın üzerinde durmayı öğrendik.
Bizim iki mutluluk kaynağımız vardı. Bunlardan bir tanesi TRT Radyo 1'den Trabzonspor müsabakalarını dinlemek, bir diğeri de her gördüğümüz müsait alanda futbol oynamak. O dönem futbol oynamak da bugünkü kadar kolay değil. Yani bir plastik topun statü göstergesi olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Herkeste yok. Ya babası Almancı olacak ya toprak zengini bir ailenin çocuğu olacak ki bir plastik topu olsun. Yani bugün mahalleye Mercedes'le gelen bir delikanlının statüsü neyse o dönem plastik topun sahibi olan çocuğun statüsü de oydu. Çok kıymetli, pozisyon itibariyle önemli bir statüydü bu. O dönemin kendine özgü futbol kuralları vardı. Topun sahibi geldiğinde müsabaka başlar, topun sahibi gittiğinde müsabaka biterdi. Oyuncu seçmeleri yapılırken topun sahibi en iyi oyuncuları seçer, karşısındaki ona nazaran daha düşük kalite oyuncularla idare etmek zorunda kalırdı. Topun sahibine sert girmezdik, küsüp gitmesin diye. Topun sahibi sürekli santrafor oynardı mesela, kaleye geçmezdi, stoper oynamazdı. En önde oynayacaktı, biraz da ehli keyif oynardı. Dolayısıyla ama bu bizi hiç yıldırmadı. Biz Trabzonspor'u ve futbolu daha çok sevmeye başladık. Yaş büyüdükçe üniversite yılları, amatör futbol derken futbolun içinde olan aşkımız da büyüdü. Futbola dair beklentilerim de büyüdü. Öyle bir zamana geldik ki artık Trabzonspor'u yazma mecburiyeti oluştu. Çünkü yazılarda, okuduğum yazılarda genelde şöyle bir sıkıntı sürekli gözüme çarpıyordu. Şöyle bir durumdu. Çok fazla teknik bilgi içinde boğulan yazılar okunası makaleler olmaktan, edebi eser olmaktan, bir hikayesi ve bir duygusu olmaktan çok uzaktı. Oysa ben hikayelerimi, yazılarıma bir hikaye, bir duygu, bir ana fikir katmayı ve okunası metinler haline getirmeyi arzu ettim. Yani futbola ilgisi olmayan dahi yazıyı okusun. Burada anlatacaklarımı daha iyi anlasın. Böyle bir boşluktan doğdu benim yazılarım. Dolayısıyla birçok yazımı bu şekilde kaleme aldım. Bir transfer döneminde bir başkanımızın kadromuz yeterli söylemini, hayır kadromuz yetersiz demek yerine bu lahana bu kadar besmele kaldırmaz başlıklı bir makaleyle cevap verdim. Hikayesini de anlatayım size.
Üçüncü nesil Almanya'da yaşayan bir genç babasından sürekli Trabzon'un doğasını, Trabzon insanının hayırseverliğini, Trabzon insanının cömertliğini dinliyor ve iş yerinde arkadaşlarına sürekli bunu anlatıyor. Bir gün arkadaşları gelip diyorlar ki, ya anlatmayla olmaz, götür görelim. Babasına diyor ki, baba diyor Trabzon'a gidebilir miyiz? Gidin oğlum diyor. Peki diyor nerede yeriz, nerede içeriz? Diyor ki hangi kapıyı çalsan sizi yedirirler. Geliyorlar Trabzon'a, dağ tepe geziyorlar. Bizim coğrafyamız çok güzel, doğamız çok güzel, iklimimiz çok güzel. Ama o yüksek rakım sizi acıktırıyor tabii. Bir süre sonra acıkıyorlar. Dumanı tüten bir kapıyı çalıyorlar. Evin kapısını çalıyorlar. Yaşlı bir teyze çıkıyor, nine. Nineciğim diyor, ben şu şahsın torunuyum, oğluyum. Almanya'dan geldim. Açız, bize bir ikramda bulunur musun? Nine diyor tabii uşağım diyor, ne demek diyor, geç otur diyor şöyle, ben size diyor bir yemek hazırlayayım. Geçiyorlar pikenin üstüne oturuyorlar. O arada ocakta bir kazan kaynıyor. Tabii gençlerin beklentisi şu, yayla yerinde ne olur? Tereyağı olur, kuymak olur, kavurma olur, peynirli yağ olur veya saire gibi böyle gençlerin seveceği yemeklerin hayaliyle olaya bakıyorlar ama ninemiz bir karalahana çorbası yapmış. Oradan kepçeyi daldırıyor. Herkesin önüne birer kepçe karalahana koyuyor ve diyor buyurun çocuklar yiyin. Çocuklar daha ömründe karalahana çorbası görmemiş. Yani baktığınızda görsel olarak da çok şık bir görüntüsü yoktur. Bilen çok sever, bilmeyenlerin de çok sevdiği bir şey değildir zaten. Çocuk oradan mısır ekmeğinden bir dilim kırıyor, elini batırıyor ama bir türlü yemeğe midesi kaldırmıyor. Bismillah diyor, Bismillah diyor, Bismillah diyor. Tabii ninemiz görmüş geçirmiş kadın. Oğlum diyor bu karalahana bu kadar besmele kaldırmaz. Yiyorsan ye, yemiyorsan kapı orada. Şimdi ben de bunu transfere getirerek dedim ki Sayın Başkan, evet kadromuz idare eder ama bu kadro bu kadar besmele kaldırmaz. Bu kadroya mutlaka destek şart. Lütfen bu yazımı dikkate alın diye yazdım. Yani bir hikaye konuladım orada. Daha iyi anlaşılması açısından hem kızdırmamak hem küstürmemek ama okuyanların da dımağında yer edinmesi açısından bir hikayeyle konuyu anlatma ihtiyacı hissettim. Daha birçok konuya bu şekilde okunası metinler olarak yapmaya özen gösterdim. Yani ben yazımı yazayım, ya gazetede yayınlansın, zaten futbol 3 aşağı 5 yukarı aynı, hatta kes yapıştır yapalım, günü geçiştirelim, hiçbir zaman yapmadım. Bundan sonra da inşallah yapmayacağım. Bunun dışında Trabzonspor'a emek veren, Trabzonspor'a omuz veren, Trabzonspor için bedel ödeyen insanları da hep duvarıma taşımaya çalıştım.
Kazım Koyuncu'yu yazdım. Musa Eroğlu'nu yazdım. Kadir Özcan'ı yazdım. Özkan Sümer'i yazdım. Hatta Alaaddin Atayoğlu abimizi anma pankartı stada sokulmazken ben onu sürmanşetten gazetenin en üst satırlarına taşıdım. Kendisini andım ve kendisini söz uçar yazı kalır diyerek tarihe bir not olarak düştüm. Bunu hak ediyordu çünkü. Bunu birileri yazması gerekiyordu ve ben de bunu yazdım. Sadece o da değil özellik. Bakın şurada oğluna Mustafa Kemal adını veren bir baba olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bütün saygımla Mayısları sevemem diye bir yazı kaleme aldım. Bu yazımı size noktasına virgülüne dokunmadan makalemden okuyacağım arkadaşlar. Bu makalemin bahse konu Mümin Aydın. Bilmiyorum içinizde hiç ismini duyan var mı? Hatırasında bilen var mı? Teşekkür ederim. Senin bilmeni tahmin etmiştim. Yazıyı okuyayım. Sonra nasıl bu yazıyı kaleme aldığımı da size bahsedeceğim. Mayısları sevemem. Mart'ın soğuk ve ayazından, Nisan'ın yağmur ve çamurundan önce, Haziran'ın Temmuz'un kavurucu sıcağından önce bir vahadır aslında Mayıslar. Ama dedim ya, yine de sevemem Mayısları. Boş değil tabii Mayıs ile aramızdaki husumet. Sadece Mayıs ile değil üstelik. Medeniyetin beşiği, onlarca uygarlığa başkentlik yapmış İstanbul'la da mesafeliyim o gün bugündür. Milyonlarca insanın yaşadığı İstanbul'un 16 yaşındaki Mümin Aydın'a mezar olmasını içime sindiremedim hiç. Doğaya can veren, hayvanların, insanların içini ısıtan Mayıs'ın, insanın kanını donduran o geceye kayıtsız kalmasına gönlüm razı gelmedi benim. Yazı devam ediyor. Şurada küçük bir gazete köşesi var. Bu Milliyet Gazetesi'nin 19 Mayıs 1996'da Mümin Aydın'ın ölümüne dair bir haberi. Ben bunu Beşiktaş'ta müzede buldum. Bir gazeteci, gazeteye yazılmış iki satır yazı. Bakın ne yazmışlar. Fenerbahçe'nin şampiyonluk kutlamalarında yine kan aktı. İstanbul'daki kutlamalarda üzerinde Trabzonspor forması olan 16 yaşındaki Mümin Aydın ağzına sıkılan bir kurşunla öldürüldü. İki satır.
Bu kardeşimizi hiçbir sosyal medya hesabında ne kulübün ne başka bir yerin göremezsiniz. Hiç bugüne kadar anılmadı. Eskişehir'de vefat eden Mustafa abimiz anıldı. 96'da kendini asan Giresunlu kardeşimiz anıldı. Samsun'da trafik kazasında ölen arkadaşlarımız anıldı ama bu çocuk unutuldu. Ben bu çocuğun unutulmasına gönlüm razı gelmedi. Yazımın devamını okuyorum. Tarih 19 Mayıs 1996. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği bir bayramın gecesindeyiz. Gençliğinin baharında bir delikanlı, bir umut seyrettiği Vanspor Fenerbahçe maçının ardından Fenerbahçe'nin şampiyonluk maçı, bu maç için söylüyorum, umutlarını bir başka bahara ertelemiş, üzerine çok sevdiği bordo mavi forması ile evinin yolunu tutmuştu. Tek suçu doğduğu topraklara tutunmak olan daha 16'sındaki bu genç nereden bilecekti ki hayallerine pranga vuranların geleceğini de karartacağını. Ama ne acıdır ki kader ağlarını örmüştü bir kere ve şehir eşkıyaları ile kesişmişti yolu. Ağzına dayatılan bir silahla kahpece şehit edildi ve o gencecik fidan. Zalimlikleri yetmemiş olacak, içleri soğumamış olacak ki aracıyla da defalarca çocuğun üzerinden geçmişler. Bu mezalim, bu zulüm meclisin 22. dönem 3. yasama yılında yayımlandığı 9 Nisan 2003 tarihli Futbolda Şiddet isimli 437 sayfalık Meclis Araştırma Komisyonu raporuna da girmiş. Bu vahim olayı gördüğümde tüylerim tiken tiken oldu arkadaşlar. Ve ben o gün bu çocuğu ölümsüzleştirmem gerektiğine, bu çocuğu sayfama taşımam gerektiğine karar verdim ve 2020 yılında kardeşimizi duvarıma taşıdım, köşeme taşıdım ve orada ölümsüzleştirdim. Yani diyeceğim odur ki bir spor yazarının görevi sadece sahada gördüklerini yorumlamak, sadece teknik taktik üzerine konuşmak değildir. Trabzonspor'un misyonu gibi spor yazarlarının da bir misyonu olması lazım. Bu mücadeleye bir omuz vermesi lazım. Bu mücadeleye omuz verenleri onur etmesi lazım. Onları bir şekilde ölümsüzleştirmesi lazım. Ben de buna özen gösterdim. Hem yazılarımın daha okunası, hem daha duygusal, hem içeriği itibariyle bir içerik barındırması açısından, hem de bu kardeşlerimize olan vefa borcumuzu ödemek adına ben bunları duvarıma taşımaya özen gösterdim.
Canımsınız. Burada yazdığım yazılardan birçoğunu da A4 kağıdıyla çıkartarak Kral Çıplak demişiz, başarının sırrı demişiz, kazanan olmayan kavgalar demişiz, Anneler Günü demişiz, demişiz de demişiz. Birçok yazımı bu şekilde, tabi bunlar bir kısmı, paraya karşı emeğin savaşı demişiz. Türk futbolunun kurtuluş reçetesi, bu çok önemli bir yazıdır. Aslında çok önemsemesi gereken bir yazıydı. Trabzon ilinin futbolda öncelikli il ilan edilmesini, bu bölgeye yapılan futbol yatırımlarının teşvik edilmesini, bu bölgedeki gençlerin Trabzonspor'un elinin uzanabileceği noktada kaderine terk edilmesinin yazık olacağını, burada bir anayasal düzenleme gerektiğini yazdım. Fazlası da var ama ne yazık ki çok fazla itibar görmedi. Belki ulusal medyada olmadığı için olabilir. Belki başka köşe başlarını tutanların işine gelmemiş de olabilir. O da mutlaka mümkündür. Ama dediğim gibi birçok yazı kalem alarak bunları toplumun vicdanına sunduk. Çok yine toplumda değer gören, önemsenen bir yazımdı bu. Anne bana forma al. Bu yazımı daha önce anlatmıştım. Bu benim ilk formam. 1984'ten bu resim. 40 yıl önceden. Bunun ufak da bir hikayesini anlatayım sizlere. Güzel de bir hikayesi var. Benim kuzenimin babası Almanya'da olduğu için bir gün top oynarken annesi çağırdı. Gel mektubu oku. Annemizin okuryazarlığı yok. Mektubu okuduktan sonra heyecanla yanımıza geldiğinde heyecanın nedenini sormuştum. Bana babam yazın gelecek, bana forma getirecek dedi. Düşünebiliyor musunuz? Bir plastik topun statü belirlediği bir dönemde forma sahibi olmak nasıl bir şey? Üzüldüm. Ağlaya ağlaya evin yolunu tuttum. Rahmetli annem kapının önünde oturmuş. Bir kütüğün üzerinde oturmuş, elinde orak. Ağaçları orada, ufak dalları ufaklıyor. Bana sorsanız çalışıyor da kendisine sorsanız dinleniyor. Ne oldu çocuk dedik, biri bir şey mi dedi sana? Hayır anne dedim. Kuzenimin forması var, benim neden yok? Rahmetli annem kalktı, söylene söylene patika yoldan ormanın yolunu tuttu. O gün zannettim ki bana kızdı. Halbuki bana kızmamış. Mekanı cennet olsun. O gün bana forma alacak parası olmadığına, maküs talihine üzülmüş kadın. Ondan sonra bir ay günlüğe gitti. Birinin tarlasını belledi, birinin çayırını biçti, birinin ağacını taşıdı. Elde ettiği 3-5 kuruş parayla, aldığı 3-5 top orlonla bana bu bordo mavi kazağı ördü. Burada siyah beyaz çıkmış. Bu benim ilk formam.
Bu formayla zaten sevdiğim Trabzonspor'a bir daha aşık oldum. İçine giremeyeceğim zamana kadar da bu formayı giydim. Uzun zaman bu forma benim ilk formamdı. Dolayısıyla dediğim gibi yani burada hemen hemen birçok önemli konuyu bir spor yazarı kimliğinden ziyade bir edebi eser gibi dile getirmeye çalıştım. 3 Temmuz ve ortadaki ceset söylemiyle Şenol Güneş'in ortada bir cenaze var ama ne öldüren belli ne cenazeyi kaldıran var sözüne atıfta bulunarak Trabzonspor'un mağduriyetine değinmiştim. Ve yine burada Trabzonspor'un bir şampiyonluğunun eksik olmasını önemsemiştim. <clears throat> Canımsın. Bakın biraz önce bahsettiğim bu vefat eden kardeşlerimizle ilgili kaleme aldığım Bizim Çocuklara Atfen başlıklı makalem. Burada hem Mümin Aydın'ı hem 96'daki Fenerbahçe'nin taşlı saldırısını ve daha birçok meseleyi kamuoyunun önüne koyarak bu yanılgının önüne geçmeye çalıştım. Çünkü ne yaptığınızdan ziyade neyin göründüğüdür önemli olan. Yani siz çok iyi işler yapabilirsiniz ama bunu doğru anlatamadığınızda, topluma doğru lanse edemediğinizde aslında toplum bunu doğru algılamaz. Bunu 15 Temmuz'da görüyoruz. Trabzonspor'un büyük bir mağduriyeti var. Kocaman bir 10.000 sayfalık tapelerle, delillerle delillendirilmiş bir şike davası var. Ama bugün gelinen noktada neyi konuşuyoruz? Fenerbahçe'ye kumpas kurulmuş. Bu konuşuluyor. Neden? Çünkü biz bunu yeterince topluma iyi anlatamadık. Çünkü Fenerbahçe'nin arkasındaki ekonomik ve medya gücünü biz ne yazık ki yıkamadık. Yıkamayız da, bu çok zor ama elimizden geldiğince biz bu işe, bu mücadeleye bir şekilde devam etmeliyiz. Biz bunu duvarımıza yazdık, yazı olarak yazdık. Yıkılmadık, sıkılmadık, yazmaya da devam edeceğiz. Yani bir davanın ilgili yasalarını meclis kararıyla değiştirerek, altını boşaltarak bir insanı serbest bırakabilirsiniz. Ama o sizi toplum vicdanında aklamaz, sizi haklı çıkartmaz. Yani bir trafik kırmızı ışıkta geçtiğinizde size ceza yazan polisin FETÖ'cü olması sizin kırmızı ışıkta geçtiğiniz gerçeğini aklamaz. Siz kırmızı ışıkta geçmişsiniz, siz radara yakalanmışsınız. Evet, o dönem yaşananları hepimiz biliyoruz ama bu Fenerbahçe'yi aklamazdı. Biz bunu çocuklarımızın sevincini çalanların Haklı olmadığını, Trabzonspor'un kendi haklı davasını savunduğunu anlatacağız, anlatmaya devam edeceğiz, yazacağız ve yazmaya devam edeceğiz. Bundan da bedel ödemek gerekirse de bedelini ödemeye hazırız. Hatayoğlu abimizin, Alaaddin Hatayoğlu abimizin anısına makale yazmıştım. Yine bunda da enteresan bir durum vardır. Kongredeyiz. Alaaddin Hatayoğlu abimiz yine kongrede 3 Temmuz'la alakalı, özür dilerim biraz önce 15 Temmuz dedim galiba, yanlış söyledim. 3 Temmuz'la alakalı esti gürledi desek yeridir tabiri caizse. Biz de izledik. Sonra Kayseri Spor müsabakası var. Gazeteye geçtik. Kayseri Spor müsabakasını takip ettik. Oradan evimizin yolunu tuttuk. Yomra'da bir çorbacının önünden geçiyoruz. Kuzenim dedi ki Aziz dedi, Trabzon'da insanlar dedi burada çorba içiyor, biz de burada içelim. Dedim olur. Geçtik, Alaaddin Atay abi içeride oturuyor arkadaşlarıyla beraber. Selamlaştıktan sonra dedim ki abi dedim yine estin gürledin, maşallahın var, yılmadan usanmadan mücadeleni vermeye devam ediyorsun. Dedi ki yoruldum Aziz. Dışarıdan değil içeriden aldığım tepkilerden yoruldum. Abi dedim hep yoruldum diyorsun ama yorulmuş gibi de durmuyorsun. Bir dahaki sene daha bir hışımla geliyorsun dedim. Espri yaptım. Nereden bilebilirdim kalbinin yorulduğunu? Bu olay Aralık 30'da cereyan etti. Bir ay geçmeden Alaaddin ağabeyin kalp krizinden kaybettiğimizi öğrendik. Bu yazıyı onun üzerine kaleme aldım. Kendisini rahmetle, şükranla yad ediyorum. Mekanı cennet olsun. Trabzonspor'un şike mücadelesinde çok önemli bedeller ödemiş, çok önemli mücadeleler vermiş bir abimizdi. Dolayısıyla onu da ölümsüzleştirerek köşeme taşıdım. Bunu hak ediyordu. Bunu hak ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum.